Biz Haziran'ın 6'sında başladık. İlk önce burada bir temizlik yaptık. Yığılan toprağı, yağmur, kar dolayısıyla yığılan toprak birikimi vardı. Bunları temizledik, süpürdük. Ondan sonra fosil açma işlemlerine başladık. Bu sene verimli geçti. Genellikle ciraf dediğimiz zürafagiller ailesine ait fosiller çıktı. Tabii bunun yanında bovit de çıktı, gergedan da çıktı, fil de çıktı. Genelde ciraf dediğimiz zürafagiller ailesine ait fosiller. Bunlar da eklemliydi genelde. Böyle eklemli fosillere aslında çok rastlamıyoruz. Bu sene böyle bir sezon geçirdik. Hatta kendi aramızda zürafa sezonuydu diyoruz. Yüzey yaptığımız esnada 2-3 tane fosilimiz çıktı. Bunlardan bir tanesi 2018 yılından beri yaptığımız kazıda hiç bulunamayan bir tane fil kalkaneus kemiğiydi, topuk kemiğiydi. Onu da bu aşağıdaki lokalitede bulduk. Genelde oralardan fil çıkıyor. Fil taskı çıktı, kalça kemiği dediğimiz koksa çıktı, çene parçası çıktı. Bir de Taşhan'ın, eski Taşhan'a yakın bölgesinde, bu yeni Taşhan'ın aşağısında bir tane filin atlas dediğimiz omurga kemiği çıktı. Diğer fosil lokalitelerinden ayıran özellik de şöyle, burada megafauna var. Yani probosid dediğimiz takımın fosilleri yoğunlukta. Bunun geçen senelerde kafatasın, yani çenesiyle beraber bulunmuş, geçen senelerde kafatasımız var, tasklarımız var, defans dişi dediğimiz, eklemli ön kol kemiğimiz var. Yani probosid takımına ait birçok fosilimiz var. Onun haricinde zürafagillere ait iki tane tam kafatasımız var. Yani bunlar ayırıcı özellik olarak sayabiliriz.
Bu yılki kazılarımızda ağırlıklı olarak Giraffidae dediğimiz aileye ait, zürafaya ait örnekleri çok bulduk. Önceki yıllardan da yine zaten zürafa ait örneklerimiz mevcuttu bizde, çıkmaya başlamıştı. Ama bu sene ağırlıklı olarak ekstremite dediğim ön kol kemiği olsun, arka ayak kemikleri olsun, uzun kemik dediğim kısımları ağırlıklı olarak çıkmaya başladı. Biz de o fosilleri alanda tespit edip alçı ceket yöntemiyle beraber çıkartıp bilim merkezindeki laboratuvarımıza getirmiş bulunmaktayız.
Bir gün şey yaptım. İki tane oltayı attım suya cuma gününde. Pazartesi geldiğimizi çektim, yem duruyor.
Allah Allah.
Hiç gelmiyor.